TikTok'ta öpüşmek yasak mı?
Ee, bakalım. Sanırım yasak.
<laughs> Aa, abi ben köşeli videolara bayılıyorum ya.
Tahmin edelim lan.
Değişecek orada bir şey olacak herhalde.
E, gördü, aşık oldu, utandı, geri çekildi. Sonra kızı kaptılar işte.
Ha. Biri kızın ağzına çok yakın duruyor şimdi büyük ihtimalle.
<laughs> Kızın ağzına çok yakındır diyor.
<laughs> Ağzı çok yakın kız.
Bence şey olacak ya. Tamamen boş video bu. Erkek gelecek, ağzına yaklaşacak. Ağaca yaslayacak.
Bilemedim, çok az veri var elimizde ya.
Ağaca yaslayacak işte. Bir şey oldu.
<laughs> Ya oğlum arkadaş ya.
Oğlum tam bildim lan.
Ya sen müneccim misin kardeşim ya?
<laughs>
Sen bunu lan nereden bildin ya?
Hayır.
Arkadan bir tane bir, bir şey geliyor yani.
Bir yapı geliyor. Ben iki tane senaryo kuruyorum burada. Çocuğu dövmeye çalışır, kız onu korur. Ve kızı çeker.
Evet. Bence direkt arkadan gelen kabadayı kıza bir şey yapacak. Çocuk da aniden dönüp boyun falan kırabilir ya da çok yakın ağzına yaklaşabilir elemanı.
Hı.
Gölgeler bir buluştu zaten sahada. O gölgeyi özellikle mi şey yapmış?
Gölgeler buluştu aynen.
Arkada yakın ağız yapıyorlar.
Ha, hiç bakmayacak. Oha.
Aa.
Ağzı artık göstermeden darılmalar falan başlamış. Şimdi bu geri geri yürürken çocuğa çarpar herhalde. Sonra dudak yakınlaşması.
<laughs> Kız düşecek gibi olur.
<laughs>
Çocuk tutup böyle hani evet evet.
Aynen. Belden yatırmalı dudak yakınlaşması.
Allah Allah. Abi tam belden yatırmalık pozisyon değil mi yani bu?
Bunlar acemi ya. Şamarlı yakın ağız yapmışlar da şamarlı yakın ağızlık değil bu ya. Bu direkt yakın ağız.
<laughs> Direkt yakın ağız.
Bak. Baktı. Geri dönecek. Dönüşte yakın ağız. Şu.
<laughs> Ama hangisiyle yakın ağız olacak? Orada iki tane kişi var.
Bu dayı ayakkabıyla gelmiş. Bu parmak arası terlikle falan gelmiş.
Terlik merlik.
Budur yakın ağız.
Three, two, one, go!
Oha abi.
Oğlum çocuk zaten yakın ağız yapmayı aklına koymuş.
Şaşırttı beni.
Bak, evet bir katman daha yani.
Çanta çalmalı bu. Bak, çantayı omzunda taşırken bırakıyor.
Ben bilerek düşürüyorum. Alırken yakınlaşalım. Yakın ağız yapalım gibi bir şey olabilir.
Bakalım.
Ya.
Bu yakın ağzı geçti oğlum, bu ne?
Bu aa, farklı bir teknik kullanmışlar. Bunu beklemiyordum ama.
Bu bitişik ağız.
Düşündüm.
Arkadaş arkadaşı da yakın ağızlı.
<laughs> Oğlum arkadaş değildir lan bunlar.
<laughs> Zaten şeyden belli, saçından belli. Yeşile boyamış. Mavi en sıcak renktir. <laughs> Atletik çocuk.
Aa şey atletik çocuk.
Oo.
Bak. Öylece kenarda duran birine tekme atmak çok iyi.
Niye şey yaptı lan? Niye tekmeledi lan çocuğu harbi?
Baktı.
Selam verdi. Arkadaşına selam veriyorsun. <laughs> Orada seni hayal ediyor.
<laughs>
Şu tekmeyi yiyorsun yani.
Şu tekmeyi yesen çok üzülürsün ya.
Ne oldu lan?
Ha yok öyle biri yok. Hayalmiş.
Hmm.
Yakın ağız yaptığını hayal ediyor.